Alacakaranlık filminin finalini hepimiz biliyoruz. Peki ChatGPT'ye göre Alacakaranlık nasıl bitmeliydi? Filmi izlemediyseniz geçin ya da artık izleyin kardeşim. Kaç sene oldu bu seri biteli. Öncelikle asıl finali hatırlayalım. Bella artık bir vampirdir ve Edward'la evlenmiştir. Kızları Renesmee doğmuştur. Yarı insan yarı vampirdir. Volturi'ler Renesmee'nin ölümsüz çocuk olduğunu sanarak Cullen ailesinin üzerine gelir. Büyük bir hesaplaşma kaçınılmazdır. Bunlar farklı vampir klanlarından müttefikler toplar. Volturi'ler ise savaşa hazırdır. Ancak son anda Alice gelir ve Renesmee'nin geleceğini görüp savaşın gereksizliğini ve birçok kişinin ölümünü gösterir. Gerilimli geçen bu yüzleşme savaş yaşanmadan çözülür. Volturi çekilir, Cullen'lar kurtulur. Final sahnesinde Bella ve Edward birlikte otururlar. Bella zihin gücünü kontrol ederek Edward'a nihayet düşüncelerini gösterir. İkili birbirlerine bakar ve ölümsüz aşklarıyla mutlu bir sonsuzluğa yürürler. İşte bu da ChatGPT'ye göre Alacakaranlık finali. Bella vampir olduktan sonra alışma sürecine girer ama yeni güçlerine hala tam güvenemez. Renesmee hızla büyürken doğası hem vampirleri hem kurt adamları tedirgin etmeye başlar. Volturi yaklaşır ama bu kez savaş kaçınılmaz olur. Alice bu kez geleceği göremez çünkü Renesmee'nin karışık yapısı gelecek vizyonlarını bozuyordur. Cullen'lar Jacob ve Coyote kurtlarıyla birlikte gerçek bir stratejik savaş planlar. Savaş başlar. Carlisle ve Esme ağır yaralanır ama hayattadır. Jacob Renesmee'yi kaçırmakla görevlendirilir. Artık sadece bir savaş değil, bir veda anı. Savaş sırasında Bella sonunda gücünü tam kontrol altına alır ve Volturi lideri Aro'yu etkisiz hale getirir. Ama büyük bir bedel öder. Bella zihnini tamamen açtığı anda ölümlü yanını kaybeder. Duyguları silikleşir. Edward'a veda eder gibi bakar. Savaş sona erer. Edward ve beraberindekiler yaşıyordur fakat Bella bu yaptığından sonra ortadan kaybolur. Renesmee yıllar sonra geri döner. Jacob'un korumalığında artık genç bir kadın olmuştur. Ailesini yeniden birleştirmek için mücadele eder. Film, Renesmee'nin annesine bir not yazmasıyla biter. "Benim için anne oldun. Şimdi seni bulmak için yaşıyorum." Kamera yavaşça kapanır ve hikaye yeni bir döneme kapı aralar. Bella'nın neden kaybolduğunu anlam veremedim. Sanırım ChatGPT bu serinin bitmesini istemiyordu ki Renesmee'nin de başrolde olduğu bir film planladı. Sen bu sonu nasıl buldun? Yorumlara yaz.